Arkadaşlar, bu videomuzda birden yüze kadar olan sayılara iki ve üçe tam bölünen sayıları yazdıran e, programı yazacağız. İlk olarak main C P P'yi e, çalıştırdım ve programımızı açtım. Sonra e, bir tane değişken tanımlayalım. Int i diye bir değişken tanımlayalım. For i'miz birden başlasın. I yüze eşit oluncaya kadar i yüze eşit oluncaya kadar i'mizi birer birer arttıralım. Koşulumuz vardı. iki, iki ve üçe tam bölünen sayıları yazacaktık. İ'miz bölüm iki mod iki eşit eşit sıfır veya ve iki ve üçe tam bölünecekti. Bir de i'miz bölüm üç eşit eşit sıfır ya tam bölünüyor ise, iki ve üçe tam bölünüyor ise yazdıralım. Yazacaktı. Cout cout i alt alta yazdıracaktı bir de. Alt alta slash n'e ekliyorum ve çalıştıralım. Gördüğünüz gibi altı, on iki, on sekiz, yirmi dört, otuz, üç ve ikinin katları şeklinde gidiyor.